Meltem,
Hı.
sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Galiba sen haklısın.
Haklıyım tabii. Ben her zaman haklıyımdır. Bu sefer hangi konuda haklıyım?
Ya şu bizim ofisteki kız, stajyer Melis. O galiba biraz şey,
Ney?
bana karşı şey,
Yani senden hoşlanıyor ha?
onun gibi bir şey olabilir.
Ben söyledim sana.
Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum artık, bulacaksın bir yolunu.
Ulan bir kadın benden niye hoşlanır ki? Manyak mı bu kadın?
Benden mi bahsediyorsun?
Sen benden hoşlanıyor musun?
Ben de o manyaklardan biriyim herhalde.
Ya sen şimdi onu bunu bırak da ben ne yapacağım onu söyle.
Biraz mesafeli davran.
Ben bugüne kadar kime mesafesiz davrandım ki?
O zaman biraz böyle kendinden soğutmaya çalış.
Nasıl yapacağım onu?
Vallahi nasıl yapacağını bilmiyorum da yani ne yaparsan yap. Kızı sakın incitme. Sonuçta genç kız, duyguları belli olmaz.
Ulan bu kadar derdin arasında bir de bu çıktı başıma ha.
Çok şikayetçi gibi görünüyorsun ama belki de hoşuna gidiyordur.
Saçma sapan konuşma. Yani ben bir tane kadınla baş edemiyorum. İkisiyle nasıl baş edeceğim?
Bilemiyorum artık.
Ya ben manyak mıyım? Ben öyle bir hayatı idare edemem ki. Ona yalan, buna yalan. Onu idare et, bunu idare et. Yani bir kere böyle bir ilişkiyi sürdürmek efor gerektiriyor. Ben bir kere böyle bir hayatı yaşayamam yani. Ben baştan söylerim, ne olacaksa olsun, başım ağrıyacaksa ağrısın.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Sen beni aldatsan bile gelir bana direkt söylersin. Ben o yüzden bu kadar çok seviyorum seni. Belki o kız da bundan etkilenmiştir.
Ulan yalan söyleyemediği için başı belaya giren bir ben varım dünyada herhalde.
<laughs> O senin en güzel özelliğin. Canım kocam benim. Halledersin. Kırma sakın kızı.
Tamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.